Hoş geldiniz. Bugün ücretsiz arkadaşlar. Hediye paketinden 103 kaka verildi arkadaşlar, ücretsiz. Arkadaşlar kaka. Arkadaşlar bu benim, lütfen satılabilir olsun Allah'ım. Lütfen satılabilir olsun. Satılabilir olsun. Evet. Satılamaz. Ve biz büyük bir zorluyoruz. Takım düzenleme diyelim bir. Şimdi arkadaşlar ya. Çok sıkıntı oldu bunun gelmesi. MO'da oynuyor üstelik. MO'lu sol kanat sağ kanat yok galiba oyunda, var mı? Ha var. Dur dur bakayım bir dur. Kaka da var da neyse. Arkadaşlar galiba yok ya. Biz eski takım düzenine devam edelim. Kaka verildi ama boşuna verildi arkadaşlar bizim için. Yani basbayağı boş. 105 gen olalım. Üstüne bir de şimdi 50 şansla deniyoruz arkadaşlar. %50 şans. Hayır. Bir 50 şansla lütfen olsun. İşte bu. 107 Papin. Ay Papin demişim. Özür. <laughs> Özür. Papin dedim. Arkadaşlar şimdi 105 olduk. Ay keşke Campbell'a bassaydık, 106 yapardık. Onu unuttuk. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil. Şuradan bunu takası da yapalım hızlı bir şekilde. Yani oha 4000 cevherimiz var. 4000 cevherimiz var. Bir de buradan bir şey vermesi yok mu bize? Bir de buradan bize bir 105 sol kanat vermesi yok mu Vinicius Junior? Hadi Brezilya yan, İspanya yandı, MO yandı. Geçtim 101 çıktı. Geçtim 101 çıktı.
Arkadaşlar galiba neyse ya, koymayalım. Şey yapalım arkadaşlar, bir kış harikalarına gelelim. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Uzatmalar Totti geliyor. 107 100 107'ler geliyor oyuna arkadaşlar. Günlük seçimlere bir bakalım, acaba ücretsiz verilen bir şey var mı diye. Şöyle iki tane açalım. Ya da bir tane açtık ya. Başka açmayacağım. Şunu alalım gitsin, zaten neyin ne olduğu önemli değil arkadaşlar. Hepsinin reytingi düşük. Yıldırım etkinliği ne bir girelim arkadaşlar bir. Şu yıldırım etkinliği buraya hiç girmemişim arkadaşlar. 105 gen. Ha. Al deyince ben de bir dur bakayım bir. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi 100 binlere gelelim. Az önce çıkarttığımız satalım. Az önce çıkarttığımız MO'yu yani satalım derken verelim. 115 oldu arkadaşlar. 115 parayla bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, 115 parayla da bir şey olmuyor zaten. En fazla 450, en az 450 yani. Biz maça gidelim arkadaşlar. Yani ben bu videoyu öyle 103 kaka verildi diye açtım sadece. Maça gidelim biz de. Yani herkes bazı kişilerin işine yarar ama benim yaramadı arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Niye MOO, neden kaka? Neden kaka mesela? Neden kaka diye bir oyuncunun ya da neden 103? Niye böyle bir düşük rating değil? Mesela bakın adam kakayı almış koymuş. Keşke satılabilir olsaydı kakaya. Çok güzel para kırardık. Çok iyi olurdu. Bu arada videoyu İstanbul'dan çekiyorum arkadaşlar. İstanbul'a gitmiştim. O yüzden internet bir tık sıkıntı olacak gibi ve geliyor ama olduğu kadar artık oynamaya çalışacağız.
Hocam tut onu. Dudek bizim kaleci. Dudek, Dudek. O hiçbir gol yemez. Nazar değdirdik. Hiçbir gol yemez dedik. Kornerden yedik ya. Ben böyle şey görmedim. Şimdi Raphinha'ya faul yok mu hocam? Hocam. Tamam. Ya arkadaşlar ben öyle yapmıyorum. Sakince dokunuyorum. Hatta falso da veriyorum elime ama top istediğim gibi gitmiyor. Aha Raphinha. Raphinha burayı çok seversin sen. Raphinha! Gol oldu zannettim. Raphinha çok güzel vurdu. Bir tık kasıyor ama onun harici bir şey yok arkadaşlar. Oynayabiliyoruz yani. İkili baskı çağırmadım. İhtiyacımız yok şu anda. Yemeyiz diye düşünüyorum. Hocam ne oldu? Ne var ya? Bu yüzden atamaz zaten. Aa, aa! Atamaz dedik, adam kaleyi buldu var ya. 104 Dudek bile valla gol yiyebiliyormuş var ya. Ben yemeyiz artık. Top kontrolü 148, refleksler falan 148 falan. Hocam ne var hocam ya? Ne var ya? Ne var? Bu adam geçirir buradan benden söylemesi. Ben ne dedim arkadaşlar? Hem de ücretsiz verilen kartla geçirdim var ya. Ben böyle şey görmedim. Bu kadar ezik takım burada nasıl? Bak bak verdiği pasa bak. Allah rızası için verdiği pasa bak ya. Arnold bir şey yap oğlum şunlara ya. Dzeko dal. Dzeko dal sana Dzeko. Şimdi gidiyoruz. King alırsın o topu artık. Hadi. Al yani bir zahmet. Kanka buradan da gol yemeyiz değil mi? Şov ağzımı açmayayım gene de. Uzaklaştıralım topu. Şimdi arkadaşlar diğer yarıda çevirebilir miyiz acaba? Gol atabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Neyse. Düşünmeyi boş verelim. Biz en iyisi gol atmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü adamlar düşünürken bile rahat vermiyor. Yani Yok artık. Yok artık ya. Ne yapıyorsun De Bruyne? Ya adam valla 92'lik kartlarla bize gol atacak diye korkuyorum. Zaten attılar da. Buradan yeme kafa golünü o artık Dudek. Ya sen de şeyini bil, sınırını bil yani. İki gol yedin zaten. Arnold ne yapıyorsun Arnold? Ya o paslar niye? Oh, atamadılar. Ya o paslar niye geçmedi arkadaşlar ya bizim verdiğimiz? Uy, çok güzel sıyrıldı. Ya ama burada batırdım bütün pozisyonu, koşsaydın ya. Şimdi şöyle sert mücadelede aldık topu. Papin. Hocam Papin'e faul yok mu ya? İnternet de kasıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? İyice kasıyor. Kastıkça kasıyor. Ne oluyor acaba? Ne oluyor? Campbell, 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 be Campbell. Uzaklaştırdık topu. Vallahi çok kasıyor ya. Oha bağla. Ne oluyor? Dur. Heh. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Aha aldık. Raphinha, Raphinha, Raphinha. Hocam faul. Maçın 80. dakikası. Bari bir gol atalım. Verdik pası şöyle. Reich. Verdi pasını Dzeko'ya. Dzeko önde kaldı top. Papin'e. Arabat geçti. Vur Papin. Hayır. Hayır. Kaleci. O zaman bunu ye bir zahmet. Nereye açtın gözünü seveyim. Dzeko. Ya Dzeko oradan atardı. Raphinha. Raphinha. Bari bir gol atalım ya. Evet, atamadan da bitti. Görmüş olduğunuz gibi maç. Hocam dur bitirme, bari bunu atalım. Çok kasıyor. Ay. Ah be. <laughs> Arkadaşlar çok kasıyor ya internet. Harbiden çok kasıyor. Şöyle devam ede basalım. Burada da kasıyor. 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 Derecesiz oynayalım biz en iyisi arkadaşlar. Çok kasıyor çünkü internetimiz. Rakip bulundu. İşte bu. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde başlıyoruz maçımıza. Manchester City United geldi. Manchester City geldi pardon. United yok. Biz bunları alırız. Artık bunları da alalım bir zahmet.
Yani bunu da almamız lazım değil mi? Ha? Bu yani 93'lük adama almamız lazım. Her şey 93. Bizim kadroya bakın yani 105 iken. Herkese ücretsiz verilmiş demek ki kaka arkadaşlar ama bizim işimize yaramıyor. Zaten en fazla 107'ye basabiliyorsun da. Aslında yarıyor arkadaşlar. Bassak yarar. Yani ama bassak da yaramaz. Çünkü takım üzerinde MO yok. Ya MOO yok. Eskiden mesela Abidi Pele'yi kullanıyorduk. %4'lük olmasına rağmen şu anda kullanmıyoruz. Mesela. Takım düzeni çünkü değiştirdik arkadaşlar, takım düzenini. Sol kanatlı sağ kanatlı bir diziliş yaptık. Onda da MO olmuyor. MOO oluyor. Ay MO oluyor. MOO olmuyor. Hani orta saha olmuyor. Ben en iyisi öyle diyeyim de çok kasıyor. Atamadılar. Durun bakalım. Dudek ver şuraya. Hale. Hale. Ya bu neden bu kadar kasıyor arkadaşlar? Durun bakalım. Ara pas geçti. Verdi Djeko'ya. Dzeko. Dzeko. Buradan yazar mısın? Aha. Papin aldı. Papin içeriye geç diyorlar. Papin çekti. Papin açtı ortasını. Döndü şimdi. Ya bir vurdurun be. Bir vurdurun ya. Gol pozisyon ya. Vursak gol olacak. Bir kere vurdurmuyordular ya. İndirdik kaleciyi şimdi. Kaleci topu bırak. Allah rızası için. Şimdi kaleciyi biraz orta sahada oynatıyorum. Neden? Çünkü birazcık defans oyuncusu arkada kalsın diye de. Ya adam valla. Oha hocam. Şöyle tamam. Hale. Al o topu Hale. Onu yeme. Onu yeme. Zaten dışarıya kaçtı. Onu yeme. Hale'a verelim tekrardan. İnşallah bir daha kasmaz. Güzel. Şu an kasmıyor. Hale. Hale verdi pasını. Dön. Hocam ya. Hocam atakta bitirilir mi ya? Belki ortacıdan gole gideceğiz. Nereden biliyorsun hocam? Allah'ım ya. Dakika su gibi akıp geçiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi. Üf. Raphinha.
Şimdi Raphinha'ya güzel bir arı pas. Çektik topu. Baktık. Raphinha. Ya of ya. Tam var ya gidiyor zannettim. Top da iyi falso aldı. Ama becerdiğim gibi olmadı zannettiğim gibi. Oy çok güzel geçti. Dzeko, adamın kellesi yarıldı. Rico, ah ya bir daha yardık adamın kellesini ya. Bir vuramıyoruz. Hocam bir vuramıyorum ya ben bu topa. Adama bir daha girdim bu arada. Almam lazım. Almam lazım. Adamları atar çıkartıyoruz hocam. Böyle bir şey olmaması lazım ya. Vur. Şuna omuzu vur ya. Hele şükür. Çalımı da yok bu adamın. Oha ya, ne yapıyorsunuz? Dzeko, alo. Diego. Pardon, Dzeko deyip duruyorum. Bak geçin içeriye. Adam gibi geçin. Vur. Ya ona vursana. Ya ona vursana be adam ya. Ona vursana. Ya bak bak kafa vuruşuna bak. Allah'ını seversin. Güzel. İçeriye geç dedik ama olmadı. Oğlum ya adam kaçıramıyoruz ki, baksanıza. Kaçın kaçın, ileriye kaç, ver. Kandırmaya çalıştık, o da olmadı. Şimdi bir daha bir daha. Yok artık hocam, offside zaten o. Nasıl değil ya o? Offside'ı bozdu adam ya. Nereye verdin ya? Nereye verdin ya? Maçın 90. dakikası nereye veriyorsun? Nereye? Nereye? Alo. Neyse arkadaşlar, bir maç daha yapalım, sonra da videomuzu kapatalım. Yani 103'lük oyuncu eskiden verse havalara uçarız ama oyuna 107'ler geldiği için zaten 103'lerin 104'lerin bir anlamları kalmadı. Şimdi şöyle arkadaşlar, evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bunu alalım arkadaşlar. Bir maç daha gidelim. Bakalım ne yapacağız. Şimdi arkadaşlar derecesiz oyna dedik.
Derecesiz oyna dedik. Rakibi buluyor şu anda. Bu maçı da yaptıktan sonra büyük ihtimal kapatırız. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Ben videoyu ücretsiz veriyor diye açtım ama yapacak bir şey olmadığı için de videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Bu maç bittikten sonra şöyle stadyum değiştirelim. Oyna diyelim. Rakipte bulundu. Bakalım ne yapacağız. Tamam, Real Madrid geldi arkadaşlar. Muhammed 11. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu hiç tekrarlamıyordum. Tekrarlamaya başlayayım en iyisi yavaştan. Neyse arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Videomuz 19 dakika oldu şu anda. Hızlı bir şekilde videoyu da uzun yapmak istemediğim için devam ediyoruz. Evet, karşı rakibin kadrosunu görüyorsunuz. Böyle Salah falan oynatıyor ama ne alaka, bizde Diego Jota var, Papin var. Her türlü efsane var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi top bizim önümüzde kaldı. Ver pası olmadı. Şimdi arkadaşlar Hale verdi pasını. Papin'e geçmedi o pas. Papin dal. Ya hocam orada faul mü verilir ya? Ne güzel alıyorduk ya. Ne güzel, ne güzel. Gole gidecektim ben oradan. Nasıl oynadı lan o oraya? Hocam ver. Öyle vereceksin işte. Vermesini bileceksin. Şimdi ya internet kasma, adamlar Ronaldinho ile gidiyor ya. Tamam, indir onu. Onu yeme. Aferin Dudek. Tamam. Raphinha. Döndür onu. Düşüyor. <laughs> Adamlar kayması alıyordu. Oha hocam. Yok. Yok. Rap. Rap. Pin. Ya. Ya çok gidiyor ya. Çok gidiyor ya. Vallahi bak. Öyle bir gidiyor ki top yukarıdan aşağıya sanki bir hani dümdüz vuruyorsun ya. Sadece vurmak için vuruyor adam ya. Neyse Raphinha. Hocam.
Hocam. Dalarım. Dalarım. Camp. Kale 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 kale. Hocam offside. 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 Ya offside yok mu ya? Ay ya verdiği pasa bak Allah aşkına ya. Verdiği pasa bak ya. Allah aşkına ya. Bir bakın ya. Offside ya o bir kere ya. Nasıl offside değil? Neyse arkadaşlar şimdi şu maç bitsin zaten videoyu kapatacağız. Raphinha, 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 Raphinha müthiş çalımladı rakibini, gidiyor Raphinha. Raphinha ah be Raphinha çektim be. Neyse Arnold şimdi verdi Dzeko'ya. Dzeko verdi Papin'e. Papin. Ya vallahi bak. Bir kere Papin Dzeko gibi şut çeksin. Vallahi Dzeko'nun çektiği şutlar bana daha iyi geliyor. Dümdüz gidiyor şutlar falan hep. Ben o çok uzaklardan gol atabiliyorum bu sayede ama Papin'inki öyle yaprak gidiyor. Geliyor. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu alırsak ata çıkarız. Alamazsak çıkamayız. İndirdik orada ama adamların taç gene onlara çıktı. Neyse hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar size ses geliyorsa özür dilerim. Adam nasıl vurdu lan öyle. Şimdi verdik Alexander Arnold. Arnold'a faul hocam. Adama kaydılar ya. Dzeko. Bakın Dzeko'nun şutlarının nasıl düz gittiğine bakın. Bir kere çektirin de göstereyim be. Hocam ya. Fualim var orada benim. Fual çalsana çıktı ya dışarı yani. E-futbol hesabı diyorum. Hocam. Şeyin penaltı mı? Ya o ne Allah rızası için o nasıl falso ya? Ya böyle bir falso mu var? Top böyle. Göstereyim arkadaşlar topun nasıl gittiğini. Bak top nasıl gitti? Ah bak top barajda, baraj burası, top böyle gitti. Bu nasıl bir şey ya? Ben buradan çekiyorum. Bu top nasıl böyle gidiyor ama ya? Olmaz böyle bir şey. Maça tekrardan geri döndük şimdi arkadaşlar. Dzeko.
Bakın arkadaşlar, dümdüz gitti top yani. Hiç böyle yukarıya çok bayağı bir gitmedi top. Ama ıskaladık tabii ki. O kadar uzaktan gol bekleyen olmuyor sonuçta derken ama buradan atar bu Dzeko. Ya Dzeko yürü, gözünü seveyim birazcık ya. Şimdi Campbell. Campbell. Ya hocam bu ne? Ya adam ya ne yapıyorsunuz ya? İşte tamam. Arkadaşlar. Uf, Dudek ne yaptı? Zaten video 4 dakika kaldı arkadaşlar. 4 dakika sonra da videoyu bitireyim. Ben de sıkıldım. Alalım. Ya Rabbim ya, ne yapıyorsun ya? Hem stoper değilsin hem gelmişsin. Dzeko. Dzeko gözünü seveyim. Bak. Hocam dur, bitirme. Hocam bitirme. Bitirme hocam. Geldim sayılır. İşte bu. Son dakikada. Dzeko affetmez. 1-1 yapar durumu. İşte böyle yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.